Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için şehir yok etme oyunu oynayacağız.
Merdiven oyunu. Ben de merdiven oyunu oynayacağım.
Önce
Merdiven oyunu.
önce şöyle bir güzel bombalayalım
Merdiven oyunu.
dünyayı.
Merdiven reklamı.
Bak insanlar şurada, bombalayalım onları bence. Şunu deneyelim.
Merdiven reklamı.
Ben bunun nasıl olduğunu biliyorum.
Çocuklar var.
Bunların üstüne böyle yapınca, şuradaki ışını atınca patlıyorlar.
Tamam. Tamam.
Bütün her şeyi atınca patlıyorlar yani. Yalan söylemeyeyim. Bak şurası tam öldürmek. İnsan öldürür lan. Artık yanmış patates gibi olmuş dünya.
Patates mi?
Dünya daha yapsın. Bir bak magnet durma. Çarpısın hemen dünyamızı. Şimdi böyle çeker alın kara delikler. Allah'ın. Zaten yok ettik. Yeni bir gezegene geçelim. Neptün. Yok yok Jüpiter. Uranüs, Uranüs. En sevdiğim gezegen.
Ulanüs. Ben de sevdim.
Oğlum Uranüs çok zayıf ya. İki dakikada, bir dakika bile olmadı. Vallahi billahi.
Benimkine bak. Aa, sen evimi gör.